Arkadaşlar, sizlerle bir bilgi daha paylaşmak istiyorum. Yaban arıları da bal arıları gibi balla beslenen, polenle beslenen yaban arıları var. Onlar da aynı bal arıları gibi kraliçelerini görmüş olduğunuz gibi aynı bal arıları gibi kraliçelerini bu şekilde çamurdan yapıyorlar kuluçkalıklarını ve bu çamurdan yaptıkları kuluçkalıklarda kendi kraliçelerini büyütüp besliyorlar ve nesillerini sürdürüyorlar. Boş kovanın içerisine yapmışlar. Burayı güvenilir bulmuşlar. Bu ağızları açık olanlardan tamamıyla kraliçeler, yaban arısı kraliçeleri dünyaya gelmiş. Şurada bir tane kapalı olan var. Evet, bu kapalı olandan da dünyaya gelememiş. Burada doğum yapmadan imha olmuş. Görmüş olduğunuz gibi üzerindeki zar aynı bal arılarındaki olduğu gibi üzerinde zar var. Bu zarın içerisinde de ölü kraliçe var. Hoşçakalın arkadaşlar.